Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki tane kabrin yanına uğradı. Dedi ki kabrin başına gelince yuazzebani ve ma yuazzeban fi kebirin bela kana ahaduhuma la yestetiru min bevlihi ve kana'l aharu yemşi bin nemime. Efendimiz buyuruyor. Allah'ım ya Rabbi sen bize yardım et. Resulullah kabrin başına geldi. Dedi ki bu iki kabirdeki adamlar azap olunuyor. Büyük bir şey hakkında azap olmuyorlar. Yani çok böyle hani küçümsemek için değil. Çok ağır bir günahtan dolayı azap çekmiyorlar. Ne için ya Resulullah? Yani insanlar katında çok büyük değil ise de Allah katında önemli şeyler bunlar. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birincisi buyurdu ki La yestetirune min bevlihi, bunlardan birisi küçük abdestini yaptığı zaman sakınmazdı. Yani ne demek? Allah muhafaza bir Müslümanın ayakta tuvaletini yapması. Bakın bunları kardeşlerim dikkat edelim. Evlatlarımızı uyaralım. Onlara bu konuda bilgi verelim. Diyelim ki evladım, yavrum, çocuğum ayakta tuvalet yapılmayacak. Resulullah Efendimiz bunu kabir azabından sayıyor bakın. Bakın bu hem tıbbi olarak sağlık açısından zararlıdır. İleride farklı erkeklerde bazı hastalıklara sebep olur. Aynı zamanda da kabir azabıdır. Bakın Efendimiz demek ki kabir azabı var ki Resulullah kabrin başında duruyor. Hazreti İbn Abbas naklediyor hadis-i şerif. Ahmet İbni Hanbel'de var, Ebu Davud'da var kardeşlerim, İmam Müslim'de var, İbn Mace'de var. Yani birçok hadis-i şeriflerde, birçok kaynaklarda naklediliyor bu hadis-i şerif. Resulullah dedi ki bunlardan bir tanesi ayakta tuvalet yaptıkları için azap ediliyor. Şimdi Müslüman tuvalete giriyor. Hiç ne bir paçasını yukarıya çekiyor, üzerime sıçrar, bu elbiseyle namaz kılınacak. Yani bunlara dikkat edilmezse ne olur peki? En başta kabir azabının olduğuna iman etmek lazım. Bununla beraber birinci sebebi ne? Kabirde azap olunacak sebeplerden birisi ayakta tuvalet yapmak. Adam giriyor tuvalete ayakta, olmaz bu kardeşlerim. Çünkü namaz ibadeti taharetten başlar, temizlikten başlar. Biz yapmazsak evlatlarımız da yapmaz. Öğreteceğiz bunları. Peygamberimiz buyuruyor bunlardan biri küçük abdest alırken sakınmazdı, yani üzerine sıçrardı. Diğeri ise ne yapardı Efendimiz buyuruyor? وَكَانَ الْآخَرُ يَمْشِي بِالنَّم۪يمَ. İnsanlar arasında laf taşırdı. Hani hadis-i şerifin başında ne dedi Peygamberimiz? Yani aslında çok büyük şeyler değil gibi gözüküyor. İnsanlar indiğinde öyle. Yani ne olacak? Ayakta tuvaletini yapmış. Kardeşlerim bakın siz insan ayakta tuvaletini yaptığı zaman oradan sıçrayan şeyleri göremiyor. Elbisene sıçrayan bu necasetle sen Allah'ın huzuruna çıkıyorsun. İmam-ı Azam Efendimiz buyuruyor, bir Müslümanın kıyafetinde avuç içini geçecek kadar eğer necaseti hafife varsa, yani tuvalete giriyorsun, bu bir necasettir. Üzerine sıçradı.
Ya da sen üstüne dikkat etmedin. İşte elbisende olur, şeriatta ayıp yoktur. İç çamaşırında oldu. Bir avuç içi kadar eğer giydiğin elbisede bu necaset olursa namazın olmaz. Yani sen tuvalette kendini temiz tutmazsan abdestten sonra namaza geliyorsun. Elbisen pis. Namazın farzlarından birisini terk ediyorsun. Necasetten taharet. Üstümüz temiz olacak. Elbiselerimiz temiz olacak. Namaz kıldığımız yer temiz olacak. Bedenimiz temiz olacak. Kabir azabının sebeplerinden birisi, ikincisi de laf taşımak. İnsanlar arasında ona gidiyor, onun lafını buna taşıyor, bunun lafını ona taşıyor. Arada böyle gidip geliyorlar. Ondan ona laf taşıyor. Allah bu insanların şerrinden bizi muhafaza etsin. Ya kardeşlerim biraz yerimizde duralım ya. Nerede ne yapacağımızı bilelim. Hanım kardeşlerim Allah için dikkat edin buna ya. Bir şey oluyor aileler içerisinde. O bu bunu söylemiş, o onun üstüne bir şey ekliyor, ona söylüyor. Bu buna hani sağır duymaz uydurur meselesi var ya. Hani adamın birisi sağır bir adam, kulakları ağır duyuyor. Bir komşusu ciddi bir şekilde rahatsızlanmış. Yani neredeyse ölüm döşeğinde. Ya demiş ki ben şimdi komşumu ziyaret etmeye gitmezsem olmaz. Gideyim bari diyeyim yani kulaklarım duymuyor ama nasılsın, iyi misin desem adam diyecek ki ya hani iyiyim çok şükür derse ben de maşallah maşallah derim diyor. Adam çıkıp geliyor tabii. Hasta ziyaret ediyor. Selamünaleyküm, aleykümselam. Komşu nasılsın, iyi misin? Adam ölüm döşeğinde. Vallahi hiç iyi değilim diyor. Perişan haldeyim. Öleceğim diyor. İyi iyi maşallah maşallah diyor şimdi bak. Adam sağır duymuyor. Şimdi bu laflar birbirine taşıdığı zaman insanlar. O ona bir şey söylüyor. Yani bir sır verildiği zaman insan tutmasını bilecek. Vallahi bu kabir azabı sebebidir. Hanımlar dikkat edin buna. Birbiriniz arasında laf taşımayın. Birbiriniz arasında laf götürüp getirmeyin. Biri size sır veriyorsa o sırrı tutmayı bilin. Kabir azabı. Resulullah Efendimiz ve kânel âkharu yemşî bin nemîme. Laf taşıyan insan. Kadın da olsa erkek de olsa laf taşıyorsa kabir azabı çekecektir bu insan. Bırakın ya insanlar arasında fitne fesada sebep olmayı. Yapmayın bunları.